Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esbabun Nuzul kitabı Ebu'l Hasan el-Vahidi'nin kitabından devam ediyoruz. Ee, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Suratül Mülk, Mülk suresindeki bir ayet-i kerimenin e, sebebi nüzulünden bahsedecek. Kavluhu azze ve celle, Allahu Teala'nın şu sözü: Ve esirru, gizleyin, kavlekum sözünüzü, ev yahut da vicheru bih, ev yahut da icheru, onu dışa vurun, aşikar edin, aşikar edin bihi onu. Yani bihi dediği yani kavlekum. Sözünüzü ister aşik, gizleyin, ister aşikar edin. İnnehu alimun bizatis sudur. Muhakkak ki o sinelerin özünü, kalplerde olanı en iyi bilendir. Kale İbn Abbas, İbn Abbas radıyallahu anh dedi ki, nezelet, bu ayet indi, fil müşrikine, müşrikler hakkında indi. Niye nezelet dedi? Çünkü nezelet, e, niye müennes getirdi nezeleti? Çünkü ayet kelimesi e, müennes olduğu için. Kanu, müşrikler idiler. Oradaki kanudaki vav cemi zamiri müşriklere gidiyor. Yenalune e, nale min şe'nihi, nale minne kullanıldığı zaman kötülemek, yermek, diline dolamak manasına geliyor. Yenalune min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz'i dillerine doluyordular, kötülüyordular, yeriyordular. Fehabberahu, bunu haber verdi. Kim? Fail. Oradaki hu mef'ul. Cibrilu, Cibril aleyhisselam fail, aleyhisselam, selam onun üzerine olsun. Cümleyi duayiyedir, itiraziye cümlesidir. Neyi? Bima kalu, onların söylemiş oldukları şeyleri haber verdi. Ee, fihi hmm, Peygamber Efendimiz hakkında, Peygamber Efendimiz hakkında, fihi Peygamber Efendimiz'e gidiyor. Onun hakkında söylemiş oldukları şeyleri haber veriyordu. Haber verdi. Ee, ve nalu minhu, ve Peygamber Efendimiz'i diline, dillerine dolamalarını, kötülemelerini, yerleme, yer, e, yermelerini de haber verdi. Feyekulu, ve dedi bazıhum onlardan ve bazısı li bazın bazısı için, bir kısmı bir kısmına dedi ki esirru kavlekum, o zaman sözlerinizi gizli yapın, fısıldaşın. Niçin? Li ella yesma'a, işitmemesi için ilahu Muhammedin, Muhammed'in ilahı işitmesin diye gizli konuşun. Halbuki Allahu Teala ister gizli konuşsunlar, ister aşikar yapsınlar, sinelerin özünü bilir. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, çevrenize duyurmayı unutmayın inşallah. Bu hayırda herkesin emeği olsun.